Kabir, insanlarımızın göç ettiği yerdir. Onlar dün beraber yaşadığımız, beraber yediğimiz, beraber içtiğimiz, beraber çalıştığımız insanlardı. Bizim gibiydiler. Rabbimin takdir ettiği ecel vakti gelince ruhları bedenlerinden ayrıldı. Ruh yeni bir hayata adım atarken, kullandığı bedeni de bizler toprağa emanet ediyoruz. Bedenler toprak altında, toprak olsa da ruhlar yaşıyor. Bizi biz yapan ruhumuz ölmüyor, sağ. Çünkü asıl olan ruhtur. Beden, kullandığımız beden ruhun elbisesidir. Yer altında toprağa karışan bedenimiz ruhumuzun eskiyen elbisesidir. Ruhların hayatı devam ediyor. Yaşadıkları hayat ise artık dünya hayatı değil, kabir hayatıdır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Esselamu aleyküm ehled diyar minel müminin vel müslimin ve inna inşaallahu lahikun es'alullaha lena ve lekümül afiye buyururlardı. Yani Peygamber Efendimiz kabristana girdiği zaman kabristandaki insanlara selam verirdi. Selam size bu diyarın mümin ve Müslüman kişileri. Selam size bu diyarın mümin ve Müslüman sakinleri. Ve devam ederdi. Bizler de inşallah size geleceğiz, size katılacağız. Allah'tan bizim için de sizin için de afiyetler diliyorum der, buyururdu. Bu neyi gösteriyor? Görüldüğü gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle karşılaştığı zaman nasıl selam veriyorsa aynı şekilde kabristana girdiği zaman da vefat etmiş olan sahabe ve sahabiyelerine, hanım ve erkek arkadaşlarına aynı şekilde selam veriyordu. Sanki mübarek insan kabristana girmiyor da bir komşuya gitmiş gibi, sokaktaki arkadaşlarıyla karşılaşmış gibi kabirdeki insanlara selam verirdi. Selamın devamında da buyuruyor Efendimiz, İnşallah biz de size geleceğiz. Sizin yaşadığınız yere biz de göçeceğiz ve sizinle beraber yaşamaya devam edeceğiz ve Allah'tan hem dünyada bizim için hem de kabir aleminde sizin için afiyetler diliyorum diye ifade buyururdu.
Ben de köyüme gittiğim zaman kabristanı ziyaret ettim. Efendimiz gibi orada bulunan kabristan ehline selam verdim. Bu selamım kabristanın benim nazarımda canlı bir köy haline gelmesine sebep oldu. Sanki kabristan köylülerimin yaşadığı bir yer gibiydi. Onlar kabristanda ruhen yaşıyorlardı. Allah onları köyden boşaltarak kabristana göç ettirilmişti. Onun için de verdiğim selamı Resulullah nasıl selam veriyorsa ki verdiği selamı sahabeleri, vefat etmiş olan sahabeler alıyorsa, ya almasa neden versin Peygamber Efendimiz? Ben de aynı inançla verdiğim selamı kabirde yaşayan köylülerimizin aldığını hissediyordum. Ve köylülerimin benim kabristana gelmemden mutlu olduklarını hayal etti. Neden? Çünkü hem kendim için geliyorum, ibret almak için geliyorum. Bura benim asli vatanım olacak diye ziyaret etmeye geliyorum. Aynı zamanda bu asli vatanda duran insanlara hediyelerle geliyorum. Fatihalarla geliyorum. Yasinlerle geliyorum. Veya sevaplar işleyerek geliyorum. Onlara o sevap çiçeklerini takdim etmek için geliyorum. Elbette ki bundan sevinmeleri, mutlu olmaları tabiidir. Neden sevinmesinler? Çünkü sıkıntılı olanları varsa inşallah sıkıntılı olanların sıkıntılarının kabir sıkıntı hayatının hafiflemesine vesile olacaktır. Yok cennet bahçelerinden bir bahçe ise güzel hayata erişmişlerse bu güzel hayatlarını gelen sevaplar daha da güzelleştirecektir. Böyle düşünürken sanki ben bir eve girmişim ve bir evin iki odası gibi gördüm. Dünya ayrı bir oda, kabristan ayrı bir oda. Sanki yan yana gibi. Biz görmüyoruz çünkü gözlerimizi kapatmışız. Manevi göz kalmamış. Sadece gözümüz görebildiği maddi şeyler ve gördüğü maddi şeylere göre değerlendiriyor. Kulaklarımız işitmiyor çünkü sadece maddi şeylere endeks etmiş kulaklarımız. Sadece maddi sesleri duyuyor. Onun dışındaki manevi sesleri duyacak manevi bir çalışmamız, manevi bir gelişmemiz, Allah'a yönelmemiz olmamış, eksik olmuş olduğu için de kabirlerin sadece yüzeyine bakıyoruz.
Gördüğümüz kabrin üstü, gördüğümüz kabirlerdeki yeşillikler, gördüğümüz mezar taşları, bir de anamıza, babamıza, akrabamıza güzelce bir kabir yaptırdığımız zaman çok böyle işimizi gereği gibi yapmış olmanın havasında bulunuyoruz. Öyle bir hava oluşturuyoruz. Ama bunların onlara faydası asla yok. Onlar zaten kabirden bağırıyorlar. Niye bunları yapıyorsunuz? Bunların bize faydası yok diye bağırıyorlar. Feryat ediyorlar. Bizim mezarları güzelleştirme yerine bizlere Fatiha okuyun. Bize Kur'an okuyun. Bizim arkamızdan bizim için hayırlar yapın diye feryat ediyorlar. Ama biz bu feryat bayramdan bayrama Kur'an okumak için gelmeyin. Sık sık gelin ve sık sık bizim için Kur'an okuyun. Ve kendiniz için okuyun, kendiniz için gelin. Siz de bizim gibi düştüğümüz gaflette düşmeyin. Düşmüşseniz kabre gelin ki, ziyaret edin ki ibret alın ve yolunuzu doğrultun. Doğrultun ki namazlarınızı kılar hale geliniz. Günahlardan kaçar hale geliniz. Bizim gibi aldanmayın. Biz kabir hayatında dünyadaki kulluğumuzun eksikliklerinin sıkıntısını yaşıyoruz. Siz yaşamayın diyor. Siz aynı kabir sıkıntısıyla karşı karşıya kalmayın. Kabrinizi cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirin. Bir cennet bahçelerinden bir bahçeye çevirmenin şuurunu elde edin, dersini elde edin mezarları ziyarette diye adeta dünyadakilerine ders veriyorlar. Dünyadakilerine sesleniyorlar.